Merhaba. Bugün Port Edebiyat'ta başlatmış olduğumuz kitap serisinin ikinci kitabıyla devam etmek istiyorum. Bugün sizlere Antonio Peri'nin Küçük Prens kitabını tanıtacağım. Tabii ki de Küçük Prens'i çoğunluğunuz okumuştur. Okumayanlar için söyleyeyim. Hayatınıza çok şey katacak bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Umarım okumayanlar da bu videodan sonra bu kitabı okumayı düşünürler. Çünkü inanın bana ruhunuza ruh katacak, belki de eksik yanlarınızı ortaya çıkaracak bir kitaptır. Küçük prens, hepimizin kalbine taht kurmuş bir prensidir. Küçük olduğuna bakmayın, yüreği çok büyüktür. Zaten büyük kalpler küçük insanlarda olmaz mı? Ah, büyük kalplere sahip olabilmek için mantıksal açıdan duygusal olmak gerekmez mi? Duyguları kapatan insanlar, acımasız, hoşgörüsüz, empati kuramayanlar. Üzgünüm, siz bir küçük prens olamazsınız. Aslında dünyada o kadar çok küçük prens okuyan kişi var ki. Ama kimse anlayarak okumuyor. Çünkü küçük prensin anlamı dünyadaki tüm sorunlar. Aşk sorumsuzluk, kendini beğenmişlik, empati kuramama, Bunların hepsi bir kitapta var. Sadece 100 sayfada bunların hepsini anlayabiliyorsunuz. Ama ne var ki anlayarak okumaya korkuyorsunuz. Antonio diyor ki kitabın ilk başında. Bu aslında çocuk kitabı gibi gözüküyor. Ama ben bu kitabı yetişkinlere armağan ediyorum. <laughs> yetişkinlere. Ama yetişkinler ne olursa olsun bunu anlamakta diretiyor mesela. Evet ben de yetişkin olacağım, büyüyeceğim, 30-40 yaşıma geleceğim. Ama tek bir farkla. Ben anılarımı unutmayacağım. En azından buna çaba göstereceğim. Çünkü yaşlılık yüzünün kırışması ya da kamburunun çıkması değildir. Yaşlılık unutmaktır. Geçmişini ve bugününü. Eğer geçmişini ve bugününü unutursan yarını planlayamaz. Bugün sizlere Küçük Prens'i okurken aklımda kalan sözleri bir defterime yazdım. O da Küçük Prens'li. <laughs> oradan birkaç tane sözünü okumak istiyorum. Eğer birkaç kelimeyi yanlış yazdıysam da affola. Çünkü aklımda kaldığı kadarıyla yazdım. Aslında ruhumuza o kadar çok yön veren söz var ki aralarından birkaçını seçmek istedim. Ondan sonra size aslında Küçük Prens'in hayatımızda nasıl bir yeri olduğunu söylemek isterim. Ben bu defterime çok şey yazıyorum ama en güzeli içimden gelen yazdıklarımdır. Gülünü bu kadar değerli kılan uğruna harcadığın zamandır. Bu sözü hepimiz biliyoruz. Şimdi düşünelim. Gül aslında bir insan veya bir iş o kişiyi o kadar seviyor olmamız, ona harcadığımız zaman, o işten bir beklentimizin olması, ona verdiğimiz emek. Bunların hepsi aynı şey. Aslında Antonio çoğu somut şeyi soyutlaştırarak anlatmış. Metafor kullanmış. Ve bizim bu metaforları anlamamız lazım. Acaba bir gün hepimiz kendi yıldızımızı bulalım diye mi yıldızlar bu kadar parlıyor? Evet. Kendi yıldızımız. Benim bir yıldızım olsaydı sanırım bir defter ve bir kalem olurdu. Çünkü ileride veya şimdi seveceğim insanlar ve sevdiğim şeyler bu ikisinden ibaret oluyor. Seveceğim insanlar elbet ki kitap okumayı seven ve yazmayı sevenler. Sevdiğim şeylerse sözcüklerin bana verdiği armağanlar. Bunu tabii kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Belki de sizin yıldızınız Bilgisayar oyunlarıdır. Kim bilir? Herkesin bakış açısı farklı. Mühim olan nasıl bakabilmek? Siz tıpkı tilkinin benimle karşılaşmadan önceki hali gibisiniz. Dünyadaki binlerce tilkiden biriydi. Ama o benimle dost oldu ve şimdi artık o özel bir tilki. Tilki küçük prensine ne demişti? Beni evcilleştir ki arkadaş olabilelim. Ve ayrıldıklarında evcilleştirdiği için acı çekmişti. Üzülmüştü küçük prens gittiği için. Belki prens gitmişti ama tilki her zaman onun yanındaydı. Onu kolladı, onu sevdi. Çünkü birini evcilleştirirsen ondan sorumlu olursun. Yüreğine dokunduklarımızdan sorumluyuzdur. Yüreğine dokunduklarımızı görebilmemiz en büyük meseledir aslında. Aslında diğerlerini okumayacağım. Çünkü insanın aklından geçenler her zaman en doğrularıdır. Küçük Prens'te de birkaç detayı size söylemek istiyorum. Mesela Küçük Prens gezegenin için ne diyordu? O kadar küçük ki bir adımda güneşin doğuşunu görebiliyorum. Ama yavaş veya hızlı gidersem güneşin doğuşunu kaçırabiliyorum. Ne kadar garip. Hayatta böyle değil mi? Gerçekten bir düşünün. Mesela hayatı ne kadar hızlı yaşarsanız anılarınızın tadı gidiyor, anlamı gidiyor. Yavaş yaşarsanız da çoğu şeye yeşil kalıyorsunuz. Mesleğe, okul hayatına, sevdiğinize, ailenize işte bir adımın önemi bu kadar değerlidir. Aslında Antonio orada gezegenin küçüklüğünden bahsederken hayatın kısalığından bahsediyor. Gülden bahsederken sevdiğimiz şeylerden bahsediyor. Sevdiğimiz şeylerin bize karşı istediğimiz tutumu göstermemesi bize değer vermediği veya o işte başarılı olamayacağımız anlamına gelmez. Umarım kitap yorumumu sevmişsinizdir. Ve şimdi siz de yıldızlara bakın ve evet ne hayır mı diye sorun. Küçük Frans gezegenine ulaştı mı? Gülü hala hayatta mı? Baobablar acaba onun gülüne ne yaptı? Son bir not. Baobablar da aslında bizim sıkıntılarımızdır. Onları görmezden gelip her sabah temizlersek asla büyüyüp bizim 24 saatimizi mahvetmezler. Umarım sevmişsinizdir ve küçük prens okumayı düşünürsünüz. Hoşçakalın.